Arkadaşlar herkese merhaba. Yeni güne hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar günlerden perşembe. Alya evdeydi. Bugün okulu yoktu. Ee, ben de Alyoş'umla çıktım, arabaya bindim. Alışverişe gidiyoruz. Özbaktat'a gidiyoruz. Ee, pirincim falan yok. Domatesim yok. Salatalığım az kaldı. Birkaç bir şey eksiğim var arkadaşlar. Et falan da almam lazım. Tavuk. Onları da alacağım. Hadi bakalım, Alyoş'umla çıktık. Doğru Özbaktat yoluna gidiyoruz. Evet ve geldik. Alyam da burada. Bir tane bundan alayım annem, değil mi? Alya da seviyor kaki. üç euroymuş şöyle bir tanesi. Paprikalar. Her şey var. Avokadolar elli kuruş bir tanesi. Mangolar yetmiş beş kuruş. Çilekler dört euro. Şu meyvanın güzelliği. <laughs> Azıcık da salatalık alacağım. Alya poşetlerimi tutuyor bu arada. Bir tane şundan aldım. Bunlar ucuzlamış. Bunlar da var. Biberlerimiz var. Onlardan almıyoruz. Hadi bakalım içeri girelim bence. yetmiş beş kuruş marullar.
İçeri girdik. Bakalım. Ha, buraya nasıl güzel lokumlar koymuşlar böyle. Bakın. Hurmalar. Kola. on iki tanesi on euroymuş Meysun'un. Kaprisönler. Kaprisönler ucuzlamış üç buçuk euroya, bir tane alayım. Geçen Kruidvat'tan beş liraya aldık. Bir tane alayım. Burası da çok güzel. <laughs> Güzel bardaklar falan. Bakalım bir yeni mutfağım gelsin arkadaşlar, ondan sonra yeni bardak falan da alırım. Çiğ köfte için güzelmiş, sekiz euro. Aksi dertig, otuz, yirmi yedi, yirmi iki. Şu da hoş. Et bölümüne geldik. Tavuklar.
Az buradan bir tavuk, et, kıyma lazım. Onları alayım. Güzel tatlılar falan da var arkadaşlar. Baklavalar. Bir ara şunlardan çok alıyordum arkadaşlar. Bu arada pek canım istemiyor onlardan.
Anne.
Anne. Alıyorşum. Alyan da bugün çantasını taktı bu arada arkadaşlar. Şöyle aldım arkadaşlar. Ee, kıyma, et ve tavuk. Diprizimde azıcık var dedim. Azıcık da daha yanına alayım. Annem.
Anne, ik wil lopen.
Bence sucuk alalım bence bir tane.
Anne, sucuk Pepe.
Ay ya sucuk pepe de var evet. Alya bundan hep bir tane yiyor. Arkadaşlar hep alıyorum bir tane. Alya burada yiyor. Ne? İstemedim ha, istememiş. Yoksa yiyor yani, kasada geri parasını ödüyorum, her zaman veriyorum. Bir tane sucuk aldım. Ha? Ya. Şu salamı ben çok severim. Sucuk salamı. Bir tane de tavuklu bir şey alayım. Şöyle alıyorum. Yağlar. Anne <laughs> ne diyoruz? <laughs>
Olmuyor. Yok şimdi yok. Çok yere gideceğiz de.
Hmm, şimdi bu gelmiş arkadaşlar. Bir tane alıyorum.
Çok yere gideceğiz mi?
Soğuk yere e, evet soğuk yere girdik. İyi ki Alya'nın eldivenleri var.
Evet.
Burası peynirler falan var arkadaşlar burada ama burası çok soğuk değil mi anne?
Ee, dışarıdan bile soğuk değil mi?
Peynirim, zeytinim falan var, onları almıyorum ama güzel ucuzluklar var. Süt diyarı mesela yedi euroymuş. İyi, çok iyi.
<laughs>
Bakayım anneciğim şey var mı?
Ne?
Kefir. Wil je dat?
Ya.
Yok mu? Aa, yokmuş.
Ben.
Maalesef kefir yok. Olsun.
Anne.
Ya.
Ik simit.
Ya simide bakacağız anne.
Met je honger.
Ya simit evet, bakalım gel.
Simit, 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 simit. Doei chocola.
Bakalım yumurtaların fiyatları ne kadar? Ha böyle on tanesi de varmış. iki yetmiş beş, altı euro da şu. otuz tanesi.
Yellow, yellow.
Bu bal. Bal yedi euro. Nutella da iyi ucuzlamış beş liraya. Bunlar da güzel aslında ya, almıyorum. Neyse. Daha herhalde azıcık evde var. Bu da güzel gözüküyor aslında. Hiç denemedim. Alyam simit yiyor. Simit aldım ona. Ben de bir tane şundan alıyorum arkadaşlar. Tosya'nın pirinci beş lira. iki kilosu. Ve bir kırmızı mercimek lazım. Onun da aslında bu ucuzlamış. Ama Duru'nunkini istiyorum. Bunu. Şundan alıyorum bir tane arkadaşlar. Lekker annem. Bakalım başka neyim var, neyim yok. Bence başka da ihtiyacım yok şu an.
Ama ben Ozmo'ya gidip bakacağız mı?
Evet, Ozmo'ya bakacağız annem. Aya da Ozmo sayıklıyor.
Ben
Burada güzel böyle basmati falan da var arkadaşlar da hangisi iyi değil hangisi iyi onları da bilmiyorum ki aslında. Güzel de gözüküyor. Neyse pirinci aldık, şeyi aldık, onlar yeter bize şimdilik. Bulgur var, fasulye var. Yeşil mercimeğimiz de var evde. Burada galiba her şeyimiz var. Bir makarnaya bakayım. Makarna alayım. Birkaç tane makarna alayım. Aa, bu Marmara. Dur arkadaşlar. Tabii ki bir Ankaralı olarak Ankara, <laughs> Ankara makarnası yiyoruz. <laughs> Durun. Yanlışını al ama onun da çeşidi azmış. Tüh, neyse şu da Ankara. Şöyle alıyorum iki tane. <laughs> Ay nasıl o yanlış yapabilirim? Fiyatları da aynı herhalde. İkisi de yetmiş beş kuruş. Neyse şundan yine de alayım. Bu Ankara makarnasına yok beni. Neyse. Maalesef yoksa alırdım Ankara. Çaylar, çayım var. Almıyorum çay. Başka böyle bu taraftan çaylar falan var arkadaşlar. Şeker çay. Bunlar ihtiyacım yok herhalde bunlara. Aslında şöyle bir bir tane şundan mı alsam ki? Neyse almıyorum. Yok tamam. Güzelmiş. Bir tane de uzun makarna alayım. Limonlu, karpuzlu, çilekli bir tane alayım. Bu neymiş hiç görmedim. İçecek herhalde. İstemiyor musun anne?
Aya'ya bir tane açtım verdim. İçecekten ben de aslında öncünün tatlı bir de acısını ikisini de alıyorum arkadaşlar.
Aynen işliyor.
Şöyle. Hmm, Aya bunu içti arkadaşlar şimdi. Şunu da şöyle bir koyun. Şimdi bakalım kıvır zıvırlara, abur cuburlara değil mi annem?
Abucu bu.
<laughs> Aslında evde bayağı abur cuburumuz var. Ozmolara bakalım mı?
Wow.
Buraya gelince de yallah canım her şeyi istiyor ya.
Uy. Anne ben ben olmaya gideceğim.
Bu ne? Ha, bu değil benim sevdiğim. Aya bir Ozmo'ya bakacak. Ay şu da güzel gözüküyor. Hı? Helvalar. Pişmaniye.
Küçük sakızlarıyla onlar çok şekerim.
Top şekeri mi?
Evet.
Bu var. Böyle kekler var annem.
Böyle sakızı vereceğim ama sakızı.
Ozmo'da bir tek bu varmış arkadaşlar. Ozmo'yu aradık ama Ozmo'nun da yerini değiştirmişler. Bulduk ama sorduk. Yardımcı oldular.
Ben daha yeni gördüydüm.
Evet. Böyle loliler var. Bunu da seviyorsun.
Aa, onu çok seviyorum. O pembe al.
Pembe.
İki tane.
İki tane mi?
Evet.
Yeşil.
Ne?
Ook roze. Pembe mi?
Ne blauw bedoel ik?
Blau.
Blauw.
Tamam.
Hayır bari. Ben daha yeni bu arayı gördüydüm. Söylesem.
Aa, niye söylemedin annem, bizi arattırıyorsun?
Anne.
Bir de ekmeklere bakalım ya.
Sana bir şey söyleyeceğim.
Söyle annem.
Ee, ben bilme diye söylemedim.
He, anladım.
Kasaya gidiyoruz arkadaşlar. Evet, şimdi her şeyi yerleştirdim arabayı arkadaşlar. Burada tam Özbaktat'ın yanında. Şurada şu yeşil yer. Orada Ayf kebap var. Oradan da aradım, sipariş verdim. Adana dürüm yiyeceğim bu alışverişin üstüne.
Bitirdim anne.
Hadi bakalım. Alya'ya da tavuk attırdım şeyin üstüne. Ocak başının üstüne. Hadi bakalım orada bir. Şimdi alıp eve götüreceğim yani aslında. Oranda yesin diye. Şöyle size göstereyim. Burası tam Özbaktat'ın yanında.
Al.
Alışverişten sonra burada yemek iyi oluyor. Çünkü yoksa eve gidip bir de yemek yapma derdi var. Vallahi yapılıyor burada yemeklerimiz arkadaşlar. Şöyle en son arkadaşlar size fişi gösteriyorum. Fiyatlara bakmak isterseniz burada görebilirsiniz. Adres Özbaktat'ın Apeldoorn'da. Arkadaşlar bize abone olun, yorum yapın ve like atın. Görüşmek üzere inşallah.